Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine karşınızda ödüllü bir testnetle varım. Ödüllü olduğunu nereden biliyoruz? Kendi Medium sayfalarında ödüllü olduğunu açıklamışlar. Hatta bu daha testnet birleriymiş. Büyük ihtimalle testnet ikisini, üçünü falan da yapabilirler, bilmiyorum ama bir diye koydularsa devamı gelecektir. O yüzden başından katılıp ödülleri almaya başlayalım. Ne zamanmış bu ödüllü testnetin süresi? 9 ile 18 Haziran arasındaymış. NFT ödülü varmış. Burada bakın yazıyor, NFT ödülü dağıtacağız diyor katılanlara diyor. Dolayısıyla bu genelde az katılıp ve NFT'ler az insanda bulunduğunda biliyorsunuz nadir olduğunda iyi para edebiliyorlar. O yüzden buna katılıyoruz. Token almıyoruz, işte bunu gidip hemen satamıyoruz gibi gibi düşünmeyin. Bazen NFT'ler çok daha değerli oluyor herhangi bir tokenden. Mutlaka o yüzden bu testnet'e katılın. Güzel bir NFT gönderirler. Onu da iyi paraya satabiliriz. Şimdi testnet'e geçelim. Geçmeden önce de yine klasik hatırlatmaları yapalım. Testnet için olması gereken elinizde bir MetaMask adresiniz olacak. Burada da Rinkeby testnet ağını seçmeniz gerekiyor. Bunların kurulumu vesairesi kanalda zaten MetaMask videosu var. Oradan bakın artık bir zahmet. Bunları sormayın ya da yapamıyorum demeyin. Çok basit işlemler MetaMask'ı kurmak. Şimdi geliyoruz siteyi test etmeye ama test etmeden önce klasik ne alıyoruz? USDC Faucet'i almamız gerekiyor bu siteyi de test edebilmek için. Şimdi onu nasıl yapıyoruz? Bu sefer değişik bir yöntem, daha basit ve daha güzel bir yöntem. Şimdi bu siteye geliyorsunuz. Bu siteye geldiğinizde ben direkt linkini de vereceğim. Bu siteye geldiğinizde bakın böyle kontrat falan adresi açılacak. Şurada write contract diye bir alan var. Ama mutlaka önce bu siteye gelmeden ağınızı Rinkeby test ağına alın. Ondan sonra write contract'a basıyorsunuz. Bakın pardon, write'dan önce connect'e basıyorsunuz. MetaMask'ınızı istiyor. Onaylıyorsunuz. Ben cüzdanı onayladığım için bir uyarı daha var orada. O gözükmüyor. Ama sizde burada bir uyarı gelecek. Onu onaylayacaksınız. Sonra böyle onaylıyorsunuz. Burada bakın yeşil bağlı olduğunu görmeniz lazım. Sonra ne yapıyoruz? Bakın burada 5. sekmede mint kısmı var. Burada da write kısmı var. Her bastığınızda size 10.000 adet falan USDC token atıyor ve işin güzel tarafı da oh, istediğiniz kadar sallayın basın. Ben arka arkaya herhalde bir 50-100 tane falan almışımdır. Bu şekilde istediğiniz kadar alabilirsiniz faucet patlayana kadar. Basıp basıp alın. Elinizde bol bol bulunsun. Tabi bunların hepsinin işlemlerin görmesi biraz vakit alacaktır. Şuradan da kontrol edebilirsiniz zaten işlemler nasıl diye. Bakın burada zaten kuyruğu alındı, kuyruğa. Bunların hepsini mintliyor. Sorunsuz çalışıyor şu an. Tabi bunları yapmanız için Ethereum olması gerekiyor bu test ağında elinizde. Faucet, Ethereum Faucet linkini de koyarım. Bunu almanız lazım çünkü önce. Daha sonra bunu gelip alabilirsiniz.
Şimdi bunları yaptınız. Ne yapıyoruz? Tabii ki hemen siteye geliyoruz. Siteye geliyoruz. Yukarıdan connect diyoruz. Bağlanıyor zaten. Bakın benim elimde 100 bin, bin kaç milyon dolarlık adamım yani şu an. Gördüğünüz gibi burada bir sayı var, okuyamıyorum bile. Zaten daha önce de <clears throat> pardon, daha önce zaten milyonlukmuşum. Şu an herhalde milyar dolarlık adam olmuşum. 139 milyonluk yatırımım var bu site üzerinde. Şimdi geçelim ne yapacağımıza. Şimdi burada geliyorsunuz, aldığınız zaten USDC gönderiyor ya size, bu USDC'leri geliyorsunuz buraya deposit edeceksiniz. Ben maksimum yapıp buradan da şöyle yapıyorum genelde. Burası işte ne bileyim, şuraya bir 0, buraya bir 9 koyuyorum elimde az bir şey kalsın diye. Proceed diyorsunuz. Tabii sizde önce yine bir approve kısmı çıkacak. Approve onaylayacaksınız. Ha pardon, bende de çıktı zaten, önce approve onaylıyoruz. Daha sonra deposit kısmı açılacak. Şimdi bunu yapıyor, yapa dursun. Hatta yok, bitiyor zaten. Bu hızlı ve yani kaymak gibi akan bir testnet. Uzun zaman sonra fevkaladenin fevkinde çok hoşuma gitti. O yüzden açıkçası katılın, çok da zaten basit işlemleri var. Bakın ikinci kez onay geldi. Onaya basıyoruz. Sonra yapmamız gereken işlem withdraw. Ben bunları sırayla yapayım. Buradan da withdraw yapıyorsunuz. En az bir 10-15 tane yapın. Ya da 10 tane, 5 tane. Buradan da sürekli ekleyin. Bir 10 ekleyin. İşte silin, sonra 250 ekleyin. Ne kadar çok işlem yaparsanız biliyorsunuz o kadar iyi olur. Ki bu siteyi de bir 3-4 gün kullanın. Withdraw kısmına gelin. Buradan da çekim işlemi yapın. Hatta dediğim gibi 10-15 tane yapın. Neden olduğunu da söyleyeceğim şimdi size. Çünkü geliyorsunuz, bakın şurada invest zaten bir de redeem var. Her çekim işlemi yaptığınızda şurada bir görsel oluşuyor. Tabii gelirse o sayfaya. Bakın bunlar benim çekim yaptığım, ayrı ayrı çekim yaptığım şeyler. Bunların burada oluşması, çünkü ekran görüntüsü alacağız. Oluşması için en az bakın ben kaç tane 3, 6, 7, 8, şimdi yeni bir tane daha yaptım. 9 daha da yaparım 3-4 gün içerisinde. Ne kadar çok böyle çekim yaparsanız geri, yani şu invest'ten withdraw yaparsanız burada o kadar çok o sayı artıyor. Dolayısıyla burada ekran görüntüsü falan alacağımız için mutlaka burada fazla fazla, bakın şu an 9 oldu, diğeri de geldi. Fazla fazla geri çekim ama ufak ufak yapın. 100 çekin, bakın 1 çekmişim, 10 çekmişim, 100, 250 falan filan gibi zaten milyon yatırıyoruz. Sorun değil. Yapmanız gereken sitede açıkçası test, başka bir şey yok şu anlık. Ama biliyorsunuz klasik ne var? Tabii ki Discord'dan bir feedback var. Öncelikle Twitter'larını göstereyim. Mutlaka bakın, zaten az kişi takip ediyor. Çok da güzel. Dediğim gibi bir NFT dağıttıklarında hani belki 1000 kişiye falan dağıtacaklar ve onun arasında olacağız. Mutlaka o yüzden katılın. Hani burada yüzlerce kişi takip ediyorsa daha zordu işimiz. O yüzden bunu takip edin, follow yapın. Gelin şurada şunu paylaşın, işte retweet yapın falan. Sonra Discord'larına geliyoruz. Ben bunların hepsinin linkini koyacağım. Geldiğinizde Discord'larında zaten bakın burada feedback yeri var. Feedback'e geliyorsunuz. Bakın ben yaptım zaten. Subut falan, cart, curt, paşam, ağam. Altına metamask cüzdanımı, altına da 3 tane ekran görüntümü aldım.
Pardon, 4 tane, hatta bakın şurada da çoklu yaptığım için onu da aldım koydum. Daha sonra işte bakın bu adam <laughs> milyon tanesini koymuş. Yani yapabildiğiniz kadar yapın, öyle ekran görüntüsü atın. Ben bu kadar yeterli olur bence. 6 tane yaptım zaten. Daha sonra belki güncellerim, bir daha atarım. Ayrıca burada Discord NFT dağıtacakları için Discord'larında da aktif gözükmek için işte arada bir gelin şu Good Morning, Good Night kanallarına yazın. Burada işte Türk kanalı var. Oraya gelin. Aleyküm selam kardeşler yazın. Ben zaten yazmıştım, yine yazdım. Ondan sonra İngilizceye gelin. Hi yazın. Bu çünkü bakın burada yeniyim diyor. Belli mesaj attıktan sonra bu yanındaki tik kayboluyor çünkü. Yani burada da günlük bir arada bir mesaj bırakın. NFT dağıtırken belki derler ki Discord'daki aktif insanlara dağıtıyoruz. Sıkıntı olmasın sonra. Ha buradan da gelip testnet token faucet kısmı var. Buraya MetaMask'ınızı yazarsanız onlar da gönderiyormuş ama yani zaten aldık, nasıl aldığını gösterdim. Uğraşmanıza gerek yok. Bakın burada da get testnet USDC token diyor. Burada da anlatmış nasıl alınacağını. Dolayısıyla bu testnetlikte bu kadar. Başka da bir şey yok. Mutlaka katılın, dediğim gibi NFT'lerimizi alırız. Güzel de okuturuz inşallah. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.